Bugün size Türk kahvesi falının büyüleyici sürecinden bahsedeceğim. Gelin bu gelenekle nasıl eğlenceli anlar yaşayabileceğinizi birlikte öğrenelim. Öncelikle cezvede ince çekilmiş Türk kahvesini soğuk su ve isteğe bağlı şekerle karıştırarak kısık ateşte pişirin. Köpük oluştukça cezveyi ocaktan alıp tekrar koyarak güzel bir köpük elde edin. Sonra bu köpüklü kahveyi fincana dökün ve telvenin çökmesini bekleyin. Kahvenizi bitirdikten sonra fincanda telve kalmasını sağlayın. Ardından bir dilek tutun ve fincanı tabağın üzerine ters çevirin. Fincan tamamen soğuyup telveler şekil alana kadar bekleyin. Fincanı dikkatlice açın ve içindeki desenlere bakın. Şimdi bu desenlerin fotoğrafını net bir şekilde çekin. Fotoğrafın aydınlık ve detayların belirgin olduğundan emin olun. Son olarak fotoğrafınızı yükleyin ve falınızı birlikte yorumlayalım. Bakalım kahve fincanınız size neler söyleyecek? Hadi başlayalım ve bu büyülü dünyayı keşfedelim.